Arkadaşlar, size Variable Axis Guiding Curves'ten bahsetmeye devam ediyorum. Şimdi ekranda şu gördüğünüz gibi bir takım yolu oluşturacağım. Simültane beş eksen. Burada farklı bir eksen açısında, burada farklı, burada farklı. Şöyle zaten video ile de oynattığımızda göreceksiniz. Şuradan başladı. Bakın. Buradan geliyor. Farklı bir açıya getirip devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi oldukça muntazam hareketlere sahip bir takım ekseni yapısı var. Şimdi gelin hep beraber bunu tekrar yapalım. Durduruyorum. Oldukça basit. Zaten Guiding Curves ile ilgili çok video yaptık. Bir tanesi e, yüzeyler. Buradaki yüzey gruplarını seçtim. Sonra birinci eğri olarak burayı, şu konturdaki eğriyi verdim. İkinci eğri grubu olarak burayı verdim. Zigzag dedim. From Guide bir dediğim için buradan başlıyor. Devam edecek ve yukarıya doğru bu takım yolunu çıkartacak. Peki takım eksenini nasıl ayarladım? Burada Parametric Interpolate dedim. Gelin bunları baştan yapalım. Öncelikle bir uçtaki takım eksenini ayarlıyoruz. Tabii takım giremediği için buraya tak, takım yolunu burada kısa görüyorsunuz. Buradaki noktaya şuraya Z'ye tıklayıp dik hale getiriyorum. Burada snap beş derece diyelim. Enter'a basalım. beş, on derece, yirmi derece şu an yattı mesela. Burada on derece yatsın veya bir on derece daha yatsın. yirmi derece oldu. Bir nokta daha ekliyorum. Son kısmına geliyorum. Burada yine aynı şekilde burada da işte yirmi beş derece yatsın dedim mesela. Ekle diyorum. Bir nokta buraya ekliyorum. Önce dike çeviriyorum. Sonra şöyle on beş derece ya yirmi derece buradan mesela on beş derece böyle yatırdım. Biraz da şöyle yatıralım. on beş derecede böyle yatırdım. Şurada biraz ters açı gibi bir yer var çünkü. Bir nokta daha seçiyorum. Bu da bu konturun uç noktası. Burada da tek yönde on beş derece yatırıyorum. Along Drive seçiyorum ve Generate diyorum. Takım yolumuz çıktı ve Toolpath Record olarak da yaptığı analizde herhangi bir sıkıntı görmedi. Burada OK diyorum, Verify diyorum ve başladığı yerden Gördüğümüz gibi gayet güzel. Hareket oldukça muntazam ve yumuşak eksen hareketleri var. İstediğimiz gibi rahatça yatırdık ve beş eksen bir takım yolu oluşturduk. Şimdi takım yolunu oluşturduktan sonra bunun tezgahtaki hareketine bakalım. Mesela D M G Mori D M O altmış e, Evo Linear tezgahını çağıralım. Parçamız bu. Oturttuğumuz yerde koordinatı Part Mount Junction'dan OK diyorum. Tezgah karşıma geldi. OK dedim. Ve işte Ctrl B deyip blank deyip solid body olarak işte görmek istemediğiniz işte şu kapıyı mesela kaldırıyorum. Şu yandaki kapıyı da kaldırabiliriz. Solid body deyip evet, bakalım. Koordinat sistemleri de kafanızı karıştırıyorsa bunları da gizleyebiliriz. Takım numaramız yazılı iki numara. Simulate Machine diyorum. G-code simülasyonunu ayarladığım için satır satır şöyle bakalım. Burada referanslara gidecek. Şurada yazılmış referanslara. Hatta burada dur diyebilirim. Play dedim ve single step dediğim zaman buraya geldi. Takımı alacak. Play dedim. Takımı aldı. Çıktı. Şuraya gel diyorum. Evet. beş eksen hareketine başlıyor. Post processor simülasyonu olduğu için, yani post process edip hafızaya yazıp onu simüle ettiği için olası post hatalarını da kontrol etmiş oluyoruz. Heidenhain'a göre bizim yazdığımız post, N X ile entegre ve G-code simülasyonunu da içeren bu şekilde bir işlem yapmamız da mümkün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.